ADARAY sekiz yıl sonra yeniden faaliyete geçti. Sakarya'da merkezdeki tren istasyonundan Arifiye'deki tren istasyonuna kadarki arada hepimizin özlemle beklediği ADARAY seferlerine yeniden başladı. İşte yeni hatların şehir içerisinde hafif raylı sistemle alakalı ulaşıma büyük destek olacak bir sistem olarak önümüzdeki günlerde hayata geçtiğini görürüz inşallah. ADARAY eskiden beri var olan, son sekiz yıldır da çalışmayan bir hattımızdı ve yirmi dokuz Ekim'de yeniden seferlerine başladı. Önemli mi? Elbette önemli. Ben de eskiden çocukluğumda ya da gençlik, daha gençlik yıllarımda buradan kalkan trenle İstanbul'a seyahat etmişliğim var. Şimdi buradan İstanbul'a gitmek için Arifiye'den trene biniyoruz. Eyvallah, ama bu aradaki Adapazarı'nın merkezinde Gar'dan Arifiye'ye kadar olan kısımda Adaray'ı kullanıyor idik yıllardır. sekiz yıldır kullanmadı kimse, kullanamıyordu. O hat, o çalışma durdurulmuştu. Yeni dönemde Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar tekrar bu hattı iki gün önce devreye aldı. Dikkat etmeye çalıştığım mesele şu. Sakarya'da sanki başka gündem yokmuşçasına servis edilen haberlere bakıyorum. Her gün iki tane, her gün üç tane haber. Uzun zamandır tek konu üzerinde bu kadar fazla haber servis edildiğini görmemiştim. Daha önceden de var olan bir hizmetle sanki başka bir şey yokmuşçasına, başka bir hizmet yapılmıyormuşçasına bir algı oluşturulmasına Büyükşehir Belediyesi Basın Daire Başkanlığı'nın müsaade etmemesi gerekirdi. Söylemek istediğimiz tamamen bu. Her gün servis edilen haber ADARAY. ADARAY öyle oldu. Adaray'da insanlar böyle oldu. Adaray'da mutlu insanlar. ADARAY oradan kalktı. ADARAY bugün başladı. Akşam seferinde... Ya bu olmaz. Anlatacak hikayeniz yok. ADARAY anlatıyorsunuz gibi bir sonuç çıkartıyor. Bu haber skalası servis etmenin hangi beyin takımından çıktığını üç aşağı beş yukarı herkes biliyor. Geçmiş yıllarda bunlar oluyordu. Bu doğru bir şey değil. Ben acizane buradan arkadaşlara bunu da belirtmiş olayım. Bunu ifade etmiş olayım.